Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalçapkın dizisinden, Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından, özel kararlarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı da unutmayın. Şimdilik hepinize teşekkürler.